Cemal Okan kimdir? Biraz kendinizden bahseder misiniz?
Cemal Okan aslında sinemanın içinde doğmuş biri. Çünkü e, Fono Film şirketinin ortaklarındanım. bin dokuz yüz altmış yedi senesinde kurulmuş bir aile şirkettir. Ben de o işin içinde doğdum. Ve e, Fono Film'le başlayan bir süreçte son sekiz senedir de Fono Film devam etmekte ve Timur Savcı ile birlikte kurduğumuz TAFF şirketinde yapımlar yaparak geçiriyoruz. Bu süreç içinde de kırk bir tane sinema film yapımı yaptık. kırk dört senelik bir mazisi olan Cemal Okan, sinema, sadece sinema yapmış bir Cemal Okan'ı anlatmayı buralarda şey yapamayacağım.
Peki, belki bir gün belgeselini çekeriz.
İnşallah. <laughs> Çok fazla niyetim yok ama böyle bir şeyi e, belgeseli çekmeyle ilgili teklifler alıyorum ama biraz kapalıyım o tarafa.
Peki.
Eh.
E, TÜRSAK Vakfı Yönetim Kurulu kararıyla TÜRSAK Vakfı Başkanı oldunuz. Öncelikle ne hissediyorsunuz? TÜRSAK Vakfı'nın başkanlığı sizin için ne ifade ediyor?
Şöyle söyleyeyim, TÜRSAK'la tabii e, gerçekten TÜRSAK benim için çok kıymetli ve değerli. E, geçmişe döndüğümüzde otuz senelik bir vakıftan bahsediyoruz ve kurucuları gerçekten Türkiye'de çok önemli kişiler tarafından kurulmuş bir vakıf. E, son sekiz senesinde ben yönetim kurulunda görev yaptım. Sağ olsun yönetim kurulu bugün itibarıyla beni atadılar. <laughs> Atanmış bir <laughs> başkan. Yani TÜRSAK gerçekten çok güzel işler yapan, keyifli işler üreten, daha da güzel işlere imza atacak bir vakıftan bahsediyoruz. Ve çok şeffaf bir yapımız var. Bu sekiz senelik yönetim kurulu üyeliğimde de bunu zaten bu hale getirmek için, kurumsal bir yapı oluşturmak için çok mücadele ettik. İnşallah bunu bir, bir üst seviyeye daha taşıyacağım. Bunun da garantisini verebilirim size.
Yeni bir dönemin başladığı TÜRSAK Vakfı'nın başkanı olarak kısa ve uzun vadede hedefleriniz neler?
Şöyle söyleyeyim size, kısa vadede zaten yürümekte olan e, işlerimiz var. Onlar mevcut işlerimiz ama bunu daha da geliştirmemiz gerekiyor. Bu yeni pandemiden sonra tabii e, medyada yeni bir şekil almak üzere ve değişiklikler arz ediyor. Onun için bu dijitalleşme konusunda bayağı büyük işler yapmakla ilgili çabamız olacak. E, artı interaktifle de ilgileneceğiz. Yani bayağı e, bu işte kafa patlatacağız. Yeni kurduğumuz yönetim kurulu aslında buna çok açık arkadaşlardan oluşuyor. İnşallah birlikte e, bu bayrağı daha güzel yerlere taşıyacağımıza inanıyorum.
TÜRSAK'ın önemli projeleri hakkında biraz bilgi verir misiniz?
Valla şöyle söyleyeyim, şu anda mevcut zaten yürüttüğümüz projeleri daha da geliştirmek üzere çalışmalarımız devam etmekte. Bunlardan bir tanesi mesela Randevu İstanbul Uluslararası Film Festivali. Bunun yirmi üç yıldır devam ettiriyoruz ve burada her yıl bir odak ülke seçiyoruz ve onunla birlikte bu işi sürekli geliştirmeyle ekibimiz çok güzel bir çalışma içinde devam ettirmekteler. Uluslararası Çocuk Film Festivalleri on yedi yıldır yapıyoruz. Bunu da güzel Bir şekilde büyüterek yapıyoruz. Çocukların gelişimine katkı sağlayacak birçok atölye düzenliyoruz. Yarışmalar yapıyoruz ve e, belki de geleceğin yönetmenleri olacak çocuklarımızın ilk filmlerini çekmelerine olanak sağlıyoruz bu etkinlikte. Denizbank'la sağ olsun Hakan Ateş ve birlikte Denizbank ilk senaryo ilk film yarışması dört yıldır devam ediyor. Denizbank ve TÜRSAK Vakfı işbirliğiyle bu senaryoyu yazan senarist, senaryosunu yazan senaristleri ve ilk filmini çeken yönetmenleri sinema sektörüne kazandırmak ve motive etmek amacıyla düzenlemiş olduğumuz bir yarışma. Yine tüm yarışmacılarımıza çeşitli atölyeler ve eğitimler vererek yürütüyoruz bu işlemlerimizde. Bir de Geleceğin Sineması yarışması var ki asıl benim en çok e, sevdiğim yarışmalardan bir tanesi. on sekiz yıldır devam ediyor. Burada da bütün kısa filmlerini çeken genç arkadaşlarımızı, işte buralardan ciddi yönetmenler de çıktı bunun içinde. Bu beni çok mutlu eden bir şey. İnşallah daha da geliştireceğiz bunları.